Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugünkü videomuzda dün gece C S ikiye gelen iki buçuk gigabaytlık güncellemeden bahsedeceğiz. Bayağı büyük bir güncelleme geldi. En sonki videomuzda hilelerden bahsetmiştik. Ta ki bundan bahsettikken hemen sonrasında C S ikide güzel bir güncelleme geldi. Bugün tüm detaylarıyla bunlardan bahsedeceğim. Hadi bakalım videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. İlk güncellememizle başlayalım. İlk gelen güncelleme çok beklenen ve oyunun ilk çıktığı zaman da kesinlikle gelmesi gereken bir güncellemeydi. Silahı sol elde oynayabilme. Ben de biliyorsunuz ki silahı sol elde oynuyorum ve gerçekten bu çoğu oyuncu için bir eksiklikti. Artık şu anda ekranda gördüğünüz gibi ayarlar kısmından buradan H kısmına ayarlı bir şekilde gelmiş. Bunu istediğiniz bir tuşa atayıp silahı sol ele alabiliyorsunuz. Ayrı olarak arkadaşlar, arkadaşlarınız da sağ elde mi sol elde mi oynuyor onları izlediğinizde görebileceksiniz. Yani sol elde oynayan bir arkadaşınız varsa onu oyunda izlerken sol elde bir silah göreceksiniz. Bilginiz olsun. İkinci güncellememiz ise gerçekten gel-, yine gelmesi gereken ama gelmeyip bizi uzun süre bekleten güncellemelerden bir tanesi. Bu da arkadaşlar biliyorsunuz ki Valorant oynayanlar bunu çok iyi biliyordur. Bir sonraki round ne kadar para alacağınıza dair bir gösterge olurdu. Artık C S ikide de bir sonraki round şu an ekranda gördüğünüz gibi sağ üst köşede yazıyor. Sonraki round ne kadar para alacağınıza dair bir, e, mesaj yazıyor. Bunun gelmesi çok güzel olmuş. İkinci güncellememiz de budur. Üçüncü gelen güncellememiz de şu şekilde, yine menü ile ilgili bir güncelleme. Yere attığınız silahları biliyorsunuz ki geri aldığınızda satamıyordunuz. Artık yere attığınız silahları menüyü açtığınızda şu an sağ altta gördüğünüz gibi görebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar bunları geri aldığınızda menüden tekrardan bunları satabiliyorsunuz. Ya şimdiki güncellemeyi ben biraz sevmedim ama yeni başlayan oyuncular için oyunu kolaylaştıran bir güncelleme. O da şu arkadaşlar. Artık bomba pimini çektiğinizde bir süre sonra bekledikten sonra böyle bir ekran çıkıyor. Yani bombanın nereye düşeceğine dair daha kolay bir şekilde öğrenebileceğiniz, oyunu kolaylaştıran bir, e, güncelleme yapmışlar. Bilmiyorum, oyunu kolaylaştırır ama eski oyuncular için de birazcık kötü bir durum olmuş. E, bombayı çektikten sonra biraz bekliyorsunuz. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi bu şekilde bir crosshair çıkıyor. Bombanın nereye düşeceğine dair bir bilgi veriyor size. Bilginiz olsun. Evet, bu güncellemede oyunu kolaylaştıran ama ne yazık ki eski oyuncuları veya ne bileyim benim pek hoşuma gitmeyen bir şey oldu arkadaşlar. Bu da şu: smoke girdikten sonra artık radar yakınlaşıyor. Yani siz bir tuş ile radarı yakınlaştırabiliyorsunuz ve smoke içerisinde birisi varsa çok hızlı bir şekilde radardan görebiliyorsunuz. Eskiden de smoke içindekileri radardan görebiliyordunuz ama radar yakınlaşmadığı için, uzakta durduğu için görmesi biraz daha zor oluyordu. Ama artık birazcık daha kolay bir hale getirmişler. Yani pek sevemedim. Evet, silahların kill aldıkça para verme oranları farklıydı biliyorsunuz ki bunlarda da değişikliğe gidilmiş. İlk başta Ze-, Zeus'tan başlayalım. Arkadaşlar Zeus eskiden hiç para vermezdi kill aldığınızda. Artık birisinin killini aldığınızda size yüz dolar veriyor.
Ee, gelelim C Z'ye. Biliyorsunuz ki taramalı bir tabanca. Bunda da eskiden yüz dolar veriyordu kiraladığınızda, artık üç yüz dolar veriyor. Bu şekilde aslında C S'nin bu fiyatları arttırmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi oynanmayan silahları oynanabilir hale getirmek. Ee, güzel bir hareket. Ee, bazı silahlarda düşürüldü fiyatlar arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de pompalılardan taramalı pompalı X M bin on dört. Bunu biliyorsunuzdur. Parama, taramalı bir pompalı. Bu arkadaşlar eskiden dokuz yüz dolar veriyordu. Artık kiraladığınızda altı yüz dolar verecek. Bilginiz olsun. Evet, şimdi en büyük haberlerden birine geçelim. Bu da arkadaşlar, e, biliyorsunuz ki Premier gibi ligler var. Burada oynayanlar için büyük bir güncelleme geldi. Rekabetçi oynayanlar için ve benzeri. Artık Overpass harita havuzundan kaldırıldı. Onun yerine milli haritamız diye geçen Dust iki haritası oyuna geri geldi. Bilginiz olsun. Evet, son videomuzda hilecilerden bahsetmiştik. O videoyu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar hilecilerde biliyorsunuz ki C S G O'da Overwatch yapıp Overwatch'tan ban atabiliyorduk bu hilecilere. Artık C S ikiye de geç olsa da Overwatch'ı getirmişler. Artık hilecileri Overwatch'tan izleyip eğer hile olduğunu düşünüyorsanız hile olarak seçebilirsiniz. Bu hilecilerin birazcık daha önünü kesen bir özellik mi olmuş? Evet, özellik olmuş diyebiliriz. Son güncellememize de geçelim. Son güncelleme de şu şekilde. Kopenhag Major, e, kapsülleri var. Biliyorsunuz ki her zaman Major'larda yeni kapsüller çıkar. Bunları şu an alırsınız ama ileride değerlenebiliyordu. Şu anda bunlara da yüzde yetmiş beşlik bir indirim geldi. Siz de arkadaşlar Kopenhag Major kapsüllerini isteyenler alabilir. Evet, C S iki için güzel güncellemeler gelmiş diyebiliriz. E, oyun yapması gereken ilk baştaki şeyleri şu anda yapmaya başladı. Biraz geç olsa da yapıyor mu? Evet, yapıyor. Birazcık geç tepki veriyor sadece. Ee, bakalım ileride neler olacak. Evet arkadaşlar, videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Her türlü soru, öneri, şikayet ve benzeri her şey için YouTube yorumlarına yazabilirsiniz. Açıklamadaki sunucu Discord'uma gelip sunucu Discord'umdan bana sorabilirsiniz. Steam var açıklamada. Açıklamadaki Steam'den beni ekleyip sorabilirsiniz. Her türlü iletişime geçip bilgi alabilirsiniz. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımız beğeni artı yorum atıp kanala abone olursa çok sevinirim. Bu tarz videoların devamı gelecektir. Haydi bakalım, kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.